Arkadaşlar merhaba. Bugün altı Kasım Cumartesi. Sabah saat sekiz buçuk. Şimdi gene işe gideceğiz. Arnavutköy'e. İstanbul Havalimanı'na. Ulan sağ olsun. Motoru ısıtıyorduk. Kamerayı açmıştık. Takvim aklıma gelmedi. Cep telefonu yöneldim. Bir baktım. Abicim telefon yok ya. Telefon yok vallahi. Motor ısınmadı. Neyse. Bıktım bu Çin malı ekstra stop'tan. Anasını satayım. Elektrik bandıyla tur geçtim. Üzerine de streç bantla düğüm atayım dedim artık. Oldu mu? Ne kadar olduysa. Görüyorsunuz. Tam bir çingene usulü iş yapmış olduk ya. Çingene usulü iş. Ee, şu an hava on iki derece falan. Yani soğuk. Zaten sabah saat kaçta aydınlanıyor? yedi kırk yedi ellide falan aydınlanıyor. Ama onun haricinde şey var, sis var. Bakalım yol nasıl? Geçen gün bir elli T L'lik benzin almıştık. yedi doksan iki idi. Hatta yanar. Makineye güveneceğiz abi. Aa, ne olur ne olmaz diye bir para çıkarttım da şuraya. elli lira falan. Nereye içine tükürdüm be. elli lira yok mu? altmış T L varmış. Hadi neyse. Gerçi telefona baktım yüzde doksan dokuz nem diyor. yüzde doksan dokuz nem nasıl oluyor ya? Yani yüzde doksan dokuz nem nasıl olur ya? Herhalde o kadar nem varsa hava soğuk değil, on iki derece ama.
Evet arkadaşlar. Çok şükür gelmiş olduk. Bayağı da gazı sabit kullanmaya çalıştım ki benzinden tasarruf edelim diye. Çünkü artık iyice depo bitiyordu. Onun haricinde bakın. Abi bu komple çıktı. Ben bunu keseyim atayım artık yani. Bu nedir abi? Bu nasıl bir çürüklüktür ya? <laughs> Hayret bir şey arkadaşlar. Amına sıçayım. Neyse ben bununla sonra ilgileneceğim. Arkadaşlar herkese selamlar, sevgiler, saygılar. Akşamleyin görüşmek üzere. Saat on buçuk gibi. Hoşça kalın.
Arkadaşlar herkese selamlar. altı Kasım sabah itibariyle geldiğimiz yerden <laughs> yedi Kasım pazar günü öğleden sonra üç itibariyle çıkmaya çalışıyoruz. Vallahi uzun ve yorucu bir operasyon oldu benim için. Lan ne nerede belli değil ya. Dün akşam çok sis vardı. Artı bir de yağış vardı. Hem sis hem yağış olunca dedik boş ver, risk almaya gerek yok. Nasıl olsa bugün de buraya gelmem gerekiyordu. Ondan gene limanda geceledik. Ya bunlar spontane gelişiyor gerçekten. Neyse en azından şu an saati kaç ettik? Ee, üç ettik. üç ettik de şimdi yapılması gereken şeyler var. O Çin malı stop patlamıştı. Düşük yapmış çocuk gibi anasını satayım sarkıyor arkamda. Ya onu bağlayacağım ya da kopartacağım. Kesici bir şey olmadığı için kopartma imkanım çok yok. Dolayısıyla bağlayacağım herhalde. Çayları da koyayım. <coughs> Arap çayı. Terliğimizi çıkartalım. Terliği de çıkarttık. Evet, bismillah. Buraya şimdi sığdırmaya çalışacağız. Valla deniyor ki havalimanından artık kurtuldum. Daha ben inanmıyorum öyle şeylere ya. Kimse hiçbir yerden kurtulamaz arkadaş. Bizim kaderimizde patates olmak var. yirmi Ekim'den beri hastayım. Ettik yedi. on sekiz gün oldu lan. Ulan. Şu şeridi bana. Burada da. Burada da.
Dün de gelirken zaten bir gerizekalılık yaptık. Rezervede geldik abi. Ucu ucuna yetti gelmeye. Şimdi şurada bir iki kilometre ötede maksimum bir benzin istasyonu var havalimanının. Benim beğenmediğim Total. Abi İnşallah oraya yettiririz yani bu hayvanı. Bu sıçtığımın şeyi zaten arkandan bir parça kırıktı. Yandan titreşimden ötürü kopmuştu. En sonunda ikinci şuradan da koptu. Al işte böyle. Yaptık artık, Allah'a emanet. <laughs> Ya gözünü seveyim. Dursun da başka bir şey istemiyorum arkadaş. En azından şeye kadar dayansın ya. Eve kadar dayansın. Of. Yarın gerçekten ustaya gideceğim. Yeter ki dayansın. Bir de şu benzin istasyonunu kendimiz satabilelim. Ya bu korna nedir birader ya? Allah Allah.
Arkadaşlar varmış olduk. Vallahi kendime şükür, Allah'a şükür. <laughs> Vallahi kış geliyor ama ha. Bugün Kasım'ın yedisi, kış geliyor. Bu dalga da <laughs> eh, biraz tutmuş. Neyse yarın ustaya gideceğim ya. Ha, böyle rezillikle uğraşmaktan bıktım abi. Her gün bununla mı uğraşacağım? Neyse çok şükür. Bugün de buraya gelmiş olduk. Herkese selamlar, sevgiler. Kendinize iyi bakın.